Cenazemize uzaktan yakından teşrif eden siz aziz cemaatinin, ahirete göçmüş olanlarının cümlesine Rabbim rahmetiyle ve merhametiyle muamele eylesin. Merhuma dünyadan ahirete intikal eden hak ve hukuklarınızı helal edin. Helal olsun. Billahi helal edin. Helal olsun. Aynı minval üzere tekrar haklarınızı helal edin. Helal olsun. Kendilerine bir vekale, biz de size olan haklarımızı helal ediyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hayalleri doktor olmaktı. Üç yıldır bunu e, sınavlara girerek girerek e, zorladı. Bu sene başardı. Birincilikte zaten sınavı kazandı. E, hayali önlük giymekti, beyaz önlük. Ama maalesef beyaz kefen giymek nasip oldu. Ya bu e, buna vuran e, aracın şoförü de alkollüymüş. Yani benim ricam, yani e, evladı anne baba yetiştirir. Ya ne olur şu alkolden, böyle kötü alışkanlıktan çocuklarımızı uzak tutalım. E, bak bir hayali olan çocuğun hayalleri suya düştü diyelim. E, yani o vuran e, çocuk da, o da genç bir arkadaş. Onun da hayalleri bitti. Yani bir alkolün yaptığı e, kötülüğü görüyorsunuz.
Yani alkollü bir şahıs aslında iki hayatı da söndürdü abi.
Evet. İki hayatı da söndürdü. Kendi hayatında, bizim hayatımızda. Ee, ne bileyim, Allah mekanını cennet eylesin.
Belki de çok iyi bir doktor olacaktı abi.
Hedefi oydu zaten. Hedefi oydu. Çok iyi bir doktor olmaktı. Ee, ama maalesef e, buraya kadarmış.
Var mı sizin söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz?
Ya çok şey var da sözün bittiği yer burası. Yani bilmiyorum. Yani şey, kelimeler boğazımıza düğüm, düğümleniyor yani. Sözün bittiği yer, sözün bittiği nokta.